Merhaba arkadaşlar, bizlerle birlikte Ninjacılık oynuyoruz. Yani Ninja Leğendr oynuyoruz. Ben oyuna yeni başladım. Belki başlayanlarınız olmuştur. İlk önce yeşil bir sopayla böyle vuruyoruz. Sel. Sel. Heh. Böyle her 15 yaptığımda 30 coin kazanıyorum. Yani ben bu şimdi böyle kasa, bazı insanlar 15 kasa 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 kasa, ben bunun bu kere oyun bug'ı bulmuştum öyle. Bir de bir daha var. O dağı çıkınca bir şey, ekstradan bir şey daha veriyor. Adamın ismine bak, boss. Arkadaşlar kardeşim yapıyor. Tamam. Neyse arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar ya, siz bekler misiniz be? Bir durun. Bir dur. Arkadaşlar kardeşim şey yaptığı için şimdi salona geçtim. Bu arada burada kasınca güvenli alandasınız ya, ondan hiçbir şey olmuyor sel. Şimdi bakın mesela bir kere zıplayın mesela, uçun. Geldim. 15 al. 45 al. Allah'ım ya. Bunu al. Epic 3 ninja. Sus veriyormuş. Uçuyorum. Geldim. 3, 6, 9, 12, 15. Böyle böyle kolay kasılır. Zaten siz bu oyunu şey olmuşsunuzdur. Ben de bir keresinde bayağı bir oynamıştım. Yani bir ayda falan bunun prosunu olursunuz ya. Bir ay oynasanız, her gün girseniz bu oyuna, bence olursunuz arkadaşlar. Ben kılıcı kasıp geliyorum bir dakika. Arkadaşlar şu an tam 1K yaptım. Arkadaşlar tam 1K parayla güzel bir şey almayı düşünüyorum. 9 ninjası. Evet. Max 100'müş. Ben bunu alacağım. Yeşilim olsun. Kılıç olarak. Ya of. Neyse arkadaşlar. Hemen kasalım. 300'ü kassak olur. 9'ar 9'ar kas. Sağ desen. Kaç vuruyordu?
Ve iniyoruz. Rank var bir de. 2 M mi? 2 milyon mu? Ben de dalga mı geçiyorum ha? 2 milyon diyor adam. Kaç buraya? 11 geçiyor. Bu arada bir yerden sonra buraya geçemiyordum ben. Skin var. Burada da kılıçlar kılıçlar alabiliyorsunuz. Bir de şimdi daha iyi gideceğim burayı gösterdikten sonra. Bakın burada mesela hani şu zıplama şeyini geliştiriyoruz. Burada da bunları. Şimdi şu siyah şey var ya en altta. Oranın kasacağı şeyleri göstereceğim size daha. Mesela bak şöyle yukarıdaki yerlerden de kasabilirsiniz. Mesela bak şöyle. Böyle bir kere zıplasanız. Yakalıyordum be. Hey bir de şey var. Şu dağa var. Dağın üstü. Bir dakika. Heh. Şunu mesela aldım. Bakın 5. 5 G diye bir şey verdi. 1, 2. Yetişemiyorum ya. Aa, yetiştim. En yukarıda da 1K mıydı? 1K veriyor. Bakın şimdi Cim 1K oldu. Böyle böyle de yukarı çıka çıka istediğinizi yapabilirsiniz. Yukarıda coinsler de veriyor size. Aga be. Şimdi daha iyi göstereceğim bulabilirsem. Daha nerede? Burada da boss var. Boss'u dövüyoruz. Gel buraya boss. Allah. Boss gel lan buraya. Aa, niye su? S'le bastım. 600 600 coin. Oho. Arkadaşlar bir dakika, şimdi de Alp buraya geldi kardeşim. Bir dakika bir dur. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ölerek devam ediyoruz. Bize adam vurdu. Bak yine ya arkadaşlar şu anlamıyor bile. Evet arkadaşlar yine yaptık. Böyle böyle bence video bitmez ama. Neyse. Sell 600. No. Çak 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 çak. Ya bir dakika 1K olduğuna göre. Ben şuraya gideyim. Ha, 5K mı?
Şey arkadaşlar o ne diyordu? 75 mi? Ben öyle bir şey. Şaka şaka biliyorum ama çok yüksekmiş oğlum. Ben öyle sanmıyorum. Ya nerede bu dağ bahsettiğim dağ bulacağım ama bulamıyorum. Nerede bu bahsettiğim dağ? Kaybolmuş. Şarkı yaptım sonunda. Önümdeymiş yalo. İşte buradan arkadaşlar. Bakın mesela King. Om, om. Gerçi arkadaşlar siz buralarda ulaşmayın. Şu an ben gizli gizli yapıyorum yani. Aslında buraya prolar geliyor yani ne bileyim. Son leveller geliyor ve son levellerde tabii biz ne yapıyor? Son meda sobalarıyla ta açıyor. Sonra bir kere ben yaptım. Ta şu karşıda arenalar var. Oralara gittim. Bu arada yükseğe çıka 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 portallar açıyoruz. Hatta açalım mı? Açalım. Biz böyle böyle akşama çıkarız arkadaşlar ama. Neyse ben şimdi efekti de verdim. Takla da attım. Çıktım. Hadi hadi hadi. Ben 60 coin için bunu mu yaptım? Neyse. Biraz daha kasalım. Çok, çok, çok. 15-15 ilerliyoruz ve bitiyor. Ama arkadaşlar 600 veriyor. Şimdi ben ne alsam? Şurada zıplayarak gitmeliyiz arkadaşlar. Buna da size söyleyeyim. Zıplayarak gitmezseniz noobken ay hareketler. Kanada, Kanada var, Kanada. Kapasitemi de ben şunu şu oğlum 40 dışı kapasite var. Koş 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 koş. Allah bismillah. Adamın üstünden atlayarak yes diyeceğim. Benim şimdi ağzımı kıracaklar. Benim şimdi ağzımı kıracaklar. Vallahi kıracaklar bak. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bunlar bayağı bir pro arkadaşlar. Baksana. Ha nerede? Orada gördüm gördüm. Gördüm. Görünmez oldular bak bak bak. Bak bak bak. Oğlum bana gelmeyin, bana gelmeyin bakın. Ben buraya kasmaya geldim. Kalkacağım.
Abi neredeler lan? Allah bismillah. Allah bismillah. Adam uçuyor ya. Ya bana bak ya. Bana bak, adama bak. Adam kartalsa ben neyim? Anne. Çok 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 ben dünyanın Allah bismillah. Adam gördüm suratını valla. Kızmış. Aa, uçtu. Ben değilim. 2 kill almış. Ben de mi aldı lan o? Nasıl alıyor? Ben ölmedim ki. Ölmüş olan ben ama bir kasacağım hadi. Bakalım 2K verince nasıl yapıyor arkadaşlar. 2K yapınca nasıl yapıyor? Ben birazcık bir yapayım 2K. Evet arkadaşlar, 2K yaptım. Sele bastım. 4 4 4 4 4 4. Arkadaşlar ben onu bırakıyorum. Artık bu siyah sopayla kendime sonra ben yapacağım. Gerçi 2 milyon. 2 milyon. 2 milyon. 5 K. Kanada. Anlayacağım. Neyse ben Kanada'yı herkes keserim. Şu. Adam işlemiyor mu ya? Bu adam bakmamış herhalde arkadaşlar. Adam işlemiyor. O ne diyor? Kuzle gel. Anne ben ne? Adam da Kuzle gel diye bir şey diyor. Benim bile bilmediğim. Arkada da annem benim videolarımı izliyor. Farkındayım. Arkadaşlar. Squid Game videomu izlediyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın. Yes. Yine başlanacağım. Kaşınıyorum oğlum, ben kaşınıyorum. Ben pis kaşınıyorum. Chat'te ne varmış? Ne yazıyor? Batla batla.
Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Bakın arkadaşlar, hep zıplarsanız geliyor zıp. Allah bismillah. O neydi lan? Adam mosmor bir şey var. Adam da mosmor. Annem benim videolarımı izlemediğimi düşünüyor değil mi? Şu an eminim yani, izlediğine eminim. Bu videoda da açıklayacağım zaten. İzlediğine eminim. Benim arkadaşlar annem şu an evde Squid Game videomu nasıl çekmişim diye bakıyor. Eminim yani. Allah! Ne var lan, benim de kılıcım var. Ben de benim kanatam var bir kere. Adam uçtu. O nasıl beni yaptı? En son uçuyordu havalarda. Nerede kaldı gibi. Sel. Şaklırt. İnim kapasitemi. Hello Betty. Buradan kanat alıyorum. Varmış. Ben niye bunu alamıyorum? Pets. Ah, trade diyebilirim. Benim pedim yok ki. Ben de beğenlik kafası. Harbiden ben neyin kafası, pet almadım. Babamdan 100 elmas, 300 elmas istemişimdir. Dur. <laughs> Oyunda. 100 elmas vereymiş. Gerçekten. Allah'ım inşallah güzel bir şey çıkar. Hadi pet aldım, pet aldım. Tavşan. Ya şimdi bir çakacağım oyuna valla. Uçacak ya. Arkadaşlar bu arada bayağı bir geliştik bence. Çok geliştik yani. Vallahi geçiyorum tabii. Ana şuna bulaşacağım ya, bu kolaymış. Aa, yeni gelenlere artık bulaşabiliyorum, satışabiliyorum. Aa ben boss'u döveceğim. Doğru, ben boss'u döveceğim. Ben boss'u döveceğim. Nerede burada? Yok. Gel buraya boss. Ça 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 ça. Ça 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 ça.
Artık etkisiz. Yine kaşındım. Kaşındım ben. Ya arkadaşlar şimdi uçacağız ama nereye doğru uçuyoruz? Allah! O ne lan? Adamda yeşil yeşil şeyler var. Kaç abi, pet veririm size, gerçi ne yapacaksınız değil. En nobların arasında benim herhalde. Arkadaşlar bu videoda bak %100 annemle babam izliyor, tamam. Hadi 31 saniye kalsın. 31, 31, 31 saniye. 31 canım 31. Hadi dayanmalıyım, dayanmalıyım. Buna dayanacağım. Dayanacağım. Bana öldüremeyecekler. Beni hiç kimse öldüremez. Çünkü benim zıplama taktiğim var. Zıplayınca hiç kimse beni öldüremez. Zıplacık. Zıplacık. Bakın yeşil yeşil gökkuşağlı gökkuşağlı bir şeyler var onda. Bak uçarım. 2 1 kazandım. Yüze elmas. Yüze elmas. Yüze elmas. Yup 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 sel. Sattık. Para bizde, şöhret bizde. Sizde ne var? Söyle söyle. Para bizde, şöhret bizde. Arkadaşlar şunu da alıp oyunu bitirmek istiyorum ya. Bir de şunu alacağım. Evet arkadaşlar. Şu an mor aldım, bir de bunu aldım. Şimdi ilk oynayışta bu kadar ilerledim. Bakalım ikinci seride ne yapacağız? İnternet kablosu var mı? Ben neredeyim? Allah şükür kardeşim. En altta değiliz. Exim avatar. Aa bir dakika, avatar. Avatar, avatar hangi avatar? Neyse arkadaşlar bu videoda bu kadar. Teşekkürler ve bay bay. Bay bay. Kapansana. Kapandı, hadi bay bay. Ya kapanmıyor bu. Hadi görüşürüz arkadaşlar ve bay bay.